Merhaba sevgili Kova burcu dostum, hoş geldiniz kanalıma, videoma. Umarım iyisinizdir. Evet sevgili kovalar, güneş, yükselen ve ay burcu kova olan dostlarım. Evet, tüm kovaları bu videoya bekliyorum şu anda. Yapmanız gereken sadece niyet etmeniz sevgili Kova burcu. 9 Ocak 2023 haftalık kahve falınız için şu an buradayım. Her hafta olduğu gibi yine buradayım. Dilerseniz oynatma listelerinden Ocak ayında dinleyebilirsiniz. Evet, hazır mısınız? Niyet ettiniz mi? Ben de sizlerin niyetinin gerçekleşmesi temennisiyle fincanı çevireceğim. Dileğiniz İnşallah en kısa sürede gerçekleşir sevgili Kova burcu dostum. Neyse haliniz çıksın falınız diyerek fincanı siz değerli dostlarım, değerli arkadaşlarım için çeviriyor ve sizlerle paylaşıyorum. Tabii ki her zaman olduğu gibi sizler de görün istiyorum. Evet Kova burcu dostum, bu videoyu izledikten sonra beğenebilirsiniz. Dilerseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Sizler sayesinde videolarım birçok kişiye ulaşma şansını elde edecek ve önerilen videolar arasına girecek. Destekleriniz için şimdiden çok teşekkür ediyorum. Bakın burada bir tavuk çıkmış. Yani bu hafta sevgili Kova burcu paranızı dikkatli harcayın. Ya da yatırım yapmayı düşünüyorsanız, değerlendirmeyi düşünüyorsanız çok dikkat etmeniz gereken bir hafta. Bazı evraklar var elinizde, resmi evraklar bunlar. Daha önce görüşme mi yapmıştınız? İşle ilgili ya da okulla ilgili ya da eğitiminizle ilgili böyle resmi bir yerle görüşmeler yapılmış. Haber bekliyor gibisiniz. Böyle apar topar bir haber geliyor size aniden. Ve bazı işlemlerle ilgileneceksiniz. Bu resmi evrakları yetiştiriyor gibisiniz. Bir koşturma içerisindesiniz. Harekete geçiyorsunuz bu haberi aldıktan sonra. Bu evraklarla uğraşacaksınız. Bu hafta biraz yorucu bir hafta gibi sevgili Kova burcu. Hatta bakın eğer çalışıyorsanız da bu gelen haberle işten bile ayrılmayı düşünebilirsiniz. Eğer çalışmıyorsanız da bu işe her an başlayabilirsiniz. Çünkü evraklar sizden istenecek. Hatta böyle eğer çalışıyorsanız geçici bir başka bir yere gitme durumunuz da olabilir. Geçici bir görevle ya başka bir bina ya da başka bir şehire mi taşınacaksınız? Yani böyle bir atama ya da bir yer değişikliği ya da bir tayin de gerçekleşebilir. Ama tam istediğiniz gibi bir iş ve görev olacak. Çok mutlu hissedeceksiniz kendinizi.
Bakın 39 rakamı çıkmış. İçinde bulunduğunuz şu anki durum arzularınızı gerçekleştirmeye o kadar elverişli ki. Aklınızı kullanmanız yeterli. Eğer çalışmıyorsanız ya da çalışmayı düşünmüyorsanız bile sevgili kova, bakın evden çalışacaksınız. Yani bu hafta size teklifler üst üste geliyor. Fırsatlar üst üste geliyor. Bakın badem çıkmış. Bu çok iyi bir talih. Çok güzel bir sembol. Yani bu hafta alacağınız karar, seçtiğiniz yol kendinizi daha iyi hissettirecek. Talih peşinizde. Sizi kovalıyor. Siz talihinizi kovalamıyorsunuz. Talih sizi kovalıyor. Daha önceden yaşadığınız bir olay. Çok etkisinde kalmışsınız bu olayın. Size bazı şeyler yaşatılmış. Özellikle bakın burada bir tilki var. Yasal konularla ilgili mi yaşadınız? Çevresel, çevrenizin, yakın çevrenizin etkisiyle oluşan olaylar mı? Ama bir türlü kurtulamamışsınız. Uzaklaşmak istedikçe peşinize düşüyor. Yani bakın burada kelepçeler var. Yani böyle bağlı kalmışsınız. O alandan çıkamamışsınız gibi. Üzerine gideceksin bu hafta. O alandan uzaklaşıyorsun. Bakın özgürlüğünüze kavuşacaksınız. Sizin arkanızda birisi var. Tam arkanızda. Ya siz görmek mi istemiyorsunuz ya da göremiyor musunuz bilemiyorum ama bu hafta o kişiyi fark edeceksiniz. Siz zor durumda bırakan, geçmişteki bu olayın kahramanı aslında bu insan. O ortamdan uzaklaşıyorsunuz. O kişilerden uzaklaşıyorsunuz. Düşünceler biraz karışık ama her şeye şahit olacaksınız bu hafta. Hiçbir şey gizli kalmıyor hayatınızda sevgili Kova burcu. Bakın o çıkmazdan kurtulacaksınız inşallah. Ödenmemiş bir cezanız mı var? Ya da ödemeyi unuttuğunuz. Postacı getiriyor size ya da gecikme varmış. Bu hafta getirecek size. Bir aksaklık yaşanmış. Biraz ona sinirlenebilir, gerilebilirsiniz. Bir hırsızlık olayı mı yaşandı sizde ya da çevrenizde? O hırsız yakalanıyor. Bunun haberini alıyorsunuz.
Böyle gemi çapası gibi çıkmış ama kendini böyle bu hafta biraz izole edeceksin gibi. Yani sağlığın için mi, düşünmek için mi ya da yaşamanın nasıl olması gerektiğiyle mi ilgili? Uzun süredir aslında kafanda kurduğun bir şeyler var. O vizyonu gerçek olması üzerine, o düşüncelere sahip olmak üzere kendinizi izole ediyor gibisiniz. Aslında ani kararlar almamak için kendinizi izole ediyorsunuz ya da sağlığınızla ilgili bir problem ya da enfeksiyonla ilgili ya da virüsle ilgili bir sorun mu var? Ondan dolayı böyle bir izole ortamdasınız. Böyle kapalı bir yerdesiniz. Her yeri kapalı, dört duvar. Çok fazla böyle insanlar içerisine girmek istemeyeceksiniz. Kendinizi korumak adına da olabilir. Böyle bir korkular, kaygılar içerisinde olabilirsiniz. Ya da sağlığınız, doktorunuzun önerisi ya da tavsiyesi üzerine de olabilir. Kendinizi böyle, bakın maskede çıkmış, koruma altındasınız. Korumaya alacaksınız. Tedbirli olacaksınız sevgili kova. Gökyüzü çıkmış ama bir de yaşlı bir insan var burada. Hane içerisinde aileden birisi bu. Bir hastalığı varmış ama iyileşiyor bu kişi. Ayağa kalkıyor. Bu haberi alacaksınız. Çok mutlu olacaksınız. Havalara uçuyorsunuz. Yaşamını tartıyor gibisin Kova burcu bu hafta. Cetvel de yanında. Bu hafta dürüst olursanız kazanacaksınız sevgili Kova burcu. Ödül çok yakın. Böyle bir laboratuvar ortamı çıkmış ama böyle bir ortamda ya da teknolojiyle de uğraşıyor olabilirsiniz ya da sağlık sektöründe olabilirsiniz. Böyle bir laboratuvar ortamında gibisiniz. Bir şeyleri araştırıyor, çözmeye ya da icat etmeye ya da bulmaya çalışıyor gibisiniz. Bazı aksaklıklar var ama bu ortamdaki kişilerden kaynaklı. Sizin üzerinize kalabilir. Yani sorumluluk size yıkılabilir. Lütfen dikkatli olun. Kimlerle çalıştığınıza dikkat edin bu hafta Kova burcu. Şüphe duyduğunuz birisi var aslında. Bu şüphe duyduğunuz kişi konusunda haklısınız. Aslında o kişinin başının altından çıkıyor her şey. Sağlığınla ilgili korkuların mı var sevgili Kova burcu? Ya da bir teşhis mi konuldu? Bununla ilgili sıkıntıların var gibi ya da. Ama yaşamını sürdürmene engel oluyor bu korkular.
Belki de kalıtsal bir hastalığınız var. Ailede de var gibi bu rahatsızlık. Ama bunu düşünerek ya da yoğunlaşarak hastalığınızı çoğaltıyorsunuz. Bir hata yapılmış. Mesleğinize bir hata yapmışsınız sevgili Kova. Bu hata ortaya çıkabilir bu hafta. Ama sakin olmanız gerekiyor. Sonucu olumluya çevirmek için. Eğer ani tepki verirseniz kaybedebilirsiniz. Geçmiş günlerde birilerine özel hayatınızdan bahsetmişsiniz sevgili Kova burcu. Kime bahsettiniz? Kiminle konuştunuz özelinizi? Kulağınıza gelecek. Ona, o kişiye biraz üzülebilir, darılabilir, hatta kızabilirsiniz. Bir kızgınlık var o kişiye karşı. Bazı gerçekler bu hafta gün yüzüne çıkıyor bakın. Ortaya çıkıyor. Özellikle akrabalar arasında. İsteklerinizin karşısında engel olduğunu göreceksiniz bu gerçeklerin. İyi ki de çıkmış diyeceksiniz. Rahatlamanız gereken bir hafta Kova burcu. Lütfen rahatlayın. Neyi kazanmak istiyorsanız kazanacaksınız. Sadece sakin olmanız ve rahatlamanız şart. Bakın köprü çıkmış burada. Yani hayatınızın dengesini bulmanız gerekiyor. Ruhsal anlamda kendinizi iyi hissederseniz, rahatlarsanız hayatınızın her alanında aslında özel hayatınızda, iş hayatınızda, okul hayatınızda, sosyal çevrenizde her şey yoluna girecek. Bir gönül ferahlığı olacak sizde. Bu gönül ferahlığı sayesinde aslında hayatınızın dengesini bulacaksınız. Gözler çıkmış ama böyle sizi kıskanan, gizliden gizliye böyle fark ettirmediğini düşünen insanlar var çevrenizde. Akrabalar içerisinde mi, iş çevrenizde mi? Kıskanç insanları bu hafta fark edeceksin sevgili Kova.
Anneniz mi rahatsız sevgili Kova burcu? Bir sonuç alacak, ya tahlil sonucu gelecek ya da bu sonuç size verilecek. Elinizde bir belge tutuyorsunuz. İnşallah olumlu olacak sonuç. Ya bir daha mahkemeye vereceksiniz birisini ya da sizi biri mahkemeye verecek sevgili Kova burcu. Bu davayla uğraşmak zorunda kalacaksınız bu hafta. Mahkemeye düşme durumunuz var. Evinizi mi taşımayı düşünüyorsunuz, taşınmayı mı düşünüyorsunuz ya da ev sahibi misiniz, kiracı mısınız sevgili Kova burcu? Bir ev meselesi var burada. Bu ev meselesi neticelenecek. Evi boşaltanlar var burada. Evden taşınan birisi var çünkü eşyalar kamyonun üstünde. Çok uğraşılmış, çok uğraş verilmiş ama netice alınıyor artık, sonuç alınıyor. Bir mal mülk meselesi ya da size ait olan bir malınız ya da mülkünüzle ilgili de olabilir bu dava konusu. Bir mahkemeye düşme durumu var sevgili Kova burcu. Evet sevgili Kova, beğendiniz mi yorumumu? Eğer beğendiyseniz beğen butonuna basabilirsiniz. Dilerseniz sevdiklerinizle, dostlarınızla, arkadaşlarınızla, ailenizle paylaşabilirsiniz. Videolarımı benden bahsedebilirsiniz. YouTube katıl butonundan kanalıma destek olabilirsiniz. Dilerseniz her gün horoskop, astroloji kahvem Instagram adresimden bana ulaşabilirsiniz. Dilerseniz takip edebilirsiniz. Oynatma listelerinden diğer videolarıma ulaşabilirsiniz sevgili kovalar. Güneş, yükselen ve ay burcu kova olan dostlarım. Teşekkür ediyorum şu ana kadar, şu zamana kadar beni dinlediğiniz için, zamanınızı ayırdığınız için. Tekrar görüşmek üzere. İyi haftalar diliyorum her birinize. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın lütfen.